Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sürdürülebilir ve yaşanabilir bir Antalya hedefiyle hayata geçirdiği Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezi'nde hem çocukların hem de yetişkinlerin katılabileceği Geleneksel Yöntemlerle El Yapımı Kağıt Atölyesi düzenlendi.
Biz zaten atölye açıldığı günden beri daima katılıyoruz. Evde işimizi gücümüzü bırakıp sırf buraya geleceğiz diye bütün etkinliklere katılmaya çalışıyoruz. Ve çok başarılı geçiyor. Yani biz yazı böyle çok güzel bir şekilde atlattığımızı düşünüyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Burada her şeyi öğreniyoruz. Ben burayı çok beğeniyorum ve çok, çok güzel.
Her gün neredeyse geliyoruz. Açıldıdan beri her zaman buradayız. Ben Moldovalıyım. Bizim oralarda yok. Olsa bile o kadar kolay e, katılamazdık. Burada her şey bedava, her şey parasız ve çok güzel eğleniyorlar çocuklar ve çok güzel şeyler katıyorlar bize.
Teşekkürler.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.